Merhaba sevgili Demirelli Gayrimenkul takipçilerimiz ve kıymetli abonelerimiz. Bugün yine sizlerle birlikte bir tadilat projesiyle birlikteyiz arkadaşlar. Balıkesir ili Gönen ilçe merkezine yaklaşık on üç kilometre mesafede Bostancı Mahallesi'ndeyiz arkadaşlar. Öncelikli olarak sizlere mahallemizden bahsetmek istiyorum. Bostancı Mahallemiz Gönen ilçe merkezine on üç, <clears throat> sahile de Denizkent'e de yaklaşık on iki kilometre mesafede büyük bir yerleşim alanına sahip bir mahallemiz burası arkadaşlar. Mahallemizde market, sağlık ocağı, ee, toplu taşıma minibüsü, ulaşım rahatlığı olan bir mahalle. Sahile, denize de çok yakın bir bölge burası arkadaşlar. Burada dört yüz doksan altı metrekare arsa içerisinde üç artı bir bir evimiz var. Mevcut evimiz iki artı bir ancak biz burasını üç artı bire çevireceğiz tadilat sonrasında. Şimdi bakın görmüş olduğunuz gibi yapmış olduğumuz işlemleri sizlere anlatmak istiyorum. Evimiz betonarme bir ev. Evimizin duvarlarını kazıdık ve görmüş olduğunuz bu yeşil renk beta kontak dediğimiz bir malzeme oluyor arkadaşlar. Bunu ne için sürüyoruz? Bunun üzerinde yapacağımız işlem, yani dekoratif sıva yarın nemden, rutubetten, sıcaktan, soğuktan etkilenip kabarma, atma yapmasın diye bu beta kontak malzemesini sürüp kuruduktan sonra bunun üzerine <clears throat> görmüş olduğunuz gibi dekoratif sıva işlemini yapıyoruz arkadaşlar. Ve komple evimizin kapılarını söktük. Çerçevelerini şu anda sökmedik. Neden? Hava kış olduğu için e, yapmış olduğumuz işlem çabuk kuruması ve soğuktan etkilenmemek için çerçeveleri sökmedik. Ve ikinci odamız burada. Bir odamız daha var. Bakın buranın da duvarlarını komple kazıdık. Kazıma işlemi hala devam ediyor. Kabaran yerlerini görmüş olduğunuz gibi kazıyoruz. Bunun üzerine aynı şekilde beta kontak malzemesini sürüp daha sonra dekoratif sıvayı çekeceğiz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi İsmail arkadaşımız, elektrikimiz komple elektrik tesisatlarını söküyor. Elektrik hattını şu anki güncel e, yapılması gereken işlemi yapacak. Eski hatlar topraklamasından e, şu anki projeye uygun şekilde her şeyini yenilecek ve e, elektrik saatini de dışarı alacak. Ve burada da üçüncü bir odamız var arkadaşlar. Burada da aynı şekilde duvar kazıma işlemi yapılıp şu görmüş olduğunuz işlemi beta kontak malzemesini sürüp buraya da dekoratif sıva yapacak. Bakın arkadaşlar, burada bir tane banyo ve tuvalet vardı. Biz burada banyoyu genişletmek için <clears throat> buradaki ara duvarı kırıp burasını çamaşırlık yapacağız arkadaşlar. Ve karşısı da komple banyo olacak. Çerçeveyi biraz daha genişletip dışarıdaki ışığı daha çok alması için <clears throat> çerçevemizi büyüteceğiz arkadaşlar. Burada da <clears throat> mevcutta <clears throat> Bir tane mutfağımız vardı. Eski tezgah ve eski mutfak dolapları mevcuttu. Bunları komple söktük. Duvarlarını, tavanlarını kazıdık. Öncelikli olarak buraya beton kontak malzemesini sürüp daha sonra da mutfağımızda gerekli olan mutfak dolabını, tezgahımızı yapacağız. Burası kapalıydı. Küçük bir cam vardı burada. Burasını kırdık. Buraya bir topal kapı yapacağız. Hem çerçeve, burada sabit bir tane çerçeve ve buraya da bir tane kapı koyacağız. Balkona, buraya da bir balkon yapıp balkona ve bahçeye çıkışımızı buradan sağlayacağız arkadaşlar. Şöyle bir de bahçemizi size gezdireyim. Bakın görmüş olduğunuz gibi bahçemizde on tane zeytin ağacı, ee, nar ağacı, dut ağacı gibi birkaç çeşitte meyve ağacımız mevcut. Bahçemizin sınırları karşıda görmüş olduğunuz en son duvarda bahçemiz bitiyor ve dört yüz doksan altı metrekare alana sahip bir arsamız var arkadaşlar. Evimizin bulunduğu nokta mahallemizin üst kısmında yüksek havadar yerde arkadaşlar. Şu anda görmüş olduğunuz gibi <clears throat> karşısında şöyle gelelim hatta. Bakın görüyorsunuz videodan da izlediğiniz gibi mahallemiz altta kaldı, aşağıda kaldı. Köyün en üst noktasında, zirvede, havadar, manzaraya hakim noktada muhteşem bir havaya sahip. Çünkü ileride yaklaşık on kilometre ileride Denizkent dediğimiz bölge var. Deniz var, sahil var, kumsal var. Nasıl?
Kar da yağıyor şu anda zaten.
Evet, şu anda da hafiften de olsa bir kar atıştırıyor. Bugün günlerden on sekiz Mart. on sekiz Mart iki bin yirmi iki. Buradan da e, Çanakkale ve tüm şehitlerimizi rahmetle anıyoruz, yad ediyoruz değerli izleyicilerimiz. E, tüm şehit yakınlarımızın e, başsağlığı dileğiyle on sekiz Mart şehitleri anma törenine de şehitlerimizi de rahmetle tekrar buradan anıyoruz değerli izleyicilerimiz. Görmüş olduğunuz gibi evimizin ön cephesi burası. Evimiz komple dış cephe montalamasını da yapacağız. Gerekli e, giydirme işlemlerini, montalama işlemlerini, ısı yalıtımını da yapacağız. Biz Demirelli Emlak olarak inşaat, harfiyat, çevre düzenlemesi, peyzaj çalışması gibi işlerinizde de her daim hizmet vermekteyiz arkadaşlar. Eski eviniz var, tadilat yaptırmak istiyorsanız ya da arsanız var, inşaatını yaptırmak istiyorsanız sıfır beş yüz otuz dokuz yedi yüz seksen üç altmış sekiz çift sıfır, sıfır beş yüz otuz iki yedi yüz dokuz on bir çift sıfır numaralı telefonlardan bizlere her daim ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın diyoruz. Hoşça kalın. Bu karla birlikte bizimle kalın diyoruz arkadaşlar. Görüşmek üzere.